Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç tane helikopterim ve helikopterin detaylarını. İlk helikopterimiz böyle arkadaşlar, plastik. Ben bunu bir yerden aldım. Nereden aldım? Özdilek'ten aldım gördüğünüz gibi. Bu Özdilek, özel, özel Özdilek'teki ama ben bunu bir asker setinden aldığım için böyle güzel desenleri var. Güzel yani, helikoptere benziyor. Buna puan on. Uçuralım. Hadi bay bay. Tamam. Tamam, gidiyorum. Evet arkadaşlar. Bu, bu helikopterimiz böyle daha detaylı. Diğeri gittiğinden detaylı da. Şimdi bunun da buraları parlak böyle. Güzel alt tavanı da var. Bunu da uçuralım. Hadi git. Tamam. Bu da gitti. Evet arkadaşlar, bunu ben tek özel e, Özdilek'ten aldım. Demirden. Şurada şey var. Bu kapanabiliyordu, açık kapanabiliyordu da bir şey oldu. Bir kırıldı. otuz bir bu hani bir tane uçak vardı da şey, bu şey helikopteri. Su söndürme de ben bunu normalde bak şurada şey var, kancası var. Şu bakın bir saniye. Çekeyim mi? Ben bir şeyini çeksene bir. Çekeyim. Ben çekeyim bir arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, çekildi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu bunu şöyle döndürerek içine çekecek. Buradan bir şey tutturabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar çek bakayım şeyine. Tamam, çektiriyorum. Bak gördüğünüz gibi böyle çekilebiliyor. Şurayı döndürerek sen de uç bakayım. Tamam. Uçuyorum. Şöyle tam detaylı gösterelim. Biraz var. N altı yüz N altı yüz yirmi altı B G Piston Beyak var. Hadi bakayım sen de uç. Tamam. Uçayım bekle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Deniz Baba. Deniz Baba.